Şifa Market. Sabahın 6'sı. Tufanbeyli'nin hiç kapanmayan marketi burası. Ne zaman gelseniz gelin sürekli açık. Bakın hava hala karanlık. Yeni yeni aydınlanıyor. 6-6.30'a kadar sürekli açık Şifa emmi. Kolay gelsin Şifa emmi, niye diyorsun? Nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaçta açıyorsun? Burası hiç kapanıyor mu?
Vallahi 2'de kapanıyor, 4'te açılıyor.
4'te açılıyor. Sürekli açıksın yani. Sadece 2 saat kapalı.
Sürekli açık, 7-24 saat açık.
Vallahi Tufanbeyli'ye iyi hizmet ediyorsun değil mi?
Kahvaltı yapıyorum, gel beraber yapalım.
Sağ olasın abi. Teşekkür. Bir çayını içerim ya.
Tamam, doldurayım.
Heh. Ben de doldururdum ya. Ne yapıyorlar? Gece sütü bitenler, sabahın köründe bilmem ne
İşte Adana'ya giden, Kayseri'ye giden arkadaşlar sigarasını, püskevitini, meyve suyunu,
şu bebeklerinin sütü biten, ihtiyaçlar olan.
bebeklerinin sütü bitenler, erken ihtiyaç duyanlar geliyorlar, sağ olsunlar yani.
Değil mi? Bilmeyenler de buradan yeni gelenler oluyor ya Tufanbeyli'ye, memuru şuyu buyu. Onlar da öğrensin ama sürekli açık.
Onlar da öğreniyorlar, öğrensinler tabii ki, güzel olur.
Heh. Gerçi sonra sonra öğrenirler ya.
Her mahallede böyle bir bakkalın açık olmasını isterim aynı zamanda.
Değil mi? Değil mi? Nöbetçi eczane oluyor, şey oluyor. Niye bakkal olmaz?
Değil mi?
Sen nöbetçi bakkallık iş.
Mesela bugün yeni camide birisinin ihtiyacı olduğu zaman arabası olmasa yaya geliyor.
Hı-hı.
Ama yeni mahalleye yakın bir yerde öyle bir şey olsa, icat olsa, erken açılan bir bakkalımız olsa o mahallede rahatlıkla orada alışverişini yapabilir.
Değil mi? Değil mi? 7'den 8'den önce açılmıyorlar bak.
Özellikle bu kış gününde yani bakkal aramak biraz kolay değil yani.
Değil mi? Kışın bizim bura daha sıkıntı.
Evet.
İyi Şifa mı? Şöyle çayımızı dalak. Soban da yanıyor sıcacık vallahi.
Sobayı yakarım abi.
Çayını da demliyorsun, gelenlere ikram da ediyorsun. Ben de görüyorum her zaman.
Nasip olanlar içiyor abi.
He, yaş kaç oldu Şifa amca?
77.
77 maşallah, iyisin gene ya. Değil mi?
Kazaya tur attırdı. Bugün de kaç kişi kaldı ki parmak sayısı.
He, değil mi?
<laughs>
Bakkal doğru Şifa.
Ne düşünüyorsun Şifa emmi'nin bu hizmet hakkında?
Şifa hizmeti çok iyi. Gece 12'ye kadar, sabaha kadar açık.
O gece 2'ye kadar diyor.
Evet.
Sabah da bir tek 2 saat kapanıyormuş.
2 saat falan kapalı.
2 ile
Aynen.
Kaç tane yerim?
4 arası diyor.
8 tane veren ben.
Hmm.
Yani her şey bulabiliyor sağ olsun.
Değil mi? İyi bir hizmet ya.
Evet.
Marketlere neye hiç gitmeye gerek yok bak.
Yok.
Ben de çekeyim bir şöyle arayayım. Neleri var neleri yok ama.
Aynen hocam.
Her şey var. Kahvaltılığından tut. Şöyle sabah poğaça.
Sabah bak bu saatte poğaçası bile geliyor şu an.
Vallahi poğaçayı kim getiriyor şüphem bu saatte ya?
Çiçekli bayram.
Ha.
Ben de mesela gitmiyorum, gezmiyorum.
Vallahi süper olmuş.
İyi.
Markette yok da yok yani.
Bayağı etkiledi. Farkındaysanız trafik de yok, iş de yok. Bir an el kaldıranlar hepsi kayboldu.
Abi fiyatlarımız çok uygun aynı.
He, fiyatlar da doğru. Marketlerden neden daha ucuz?
6, motorine gelen 4 ve LPG'ye gelen 3 zamla birlikte hızlandı. Kısacası depolar dolunca araçlar yattı.
Her şey var. Cici bebesinden tut. Bisküviler, abur cuburlar, temizlik malzemeleri,
Ve İstanbul'daki trafik yoğunluğuna da bakalım. Saatler 7.15'i gösteriyor.
şampuan grubu.
Bu saat itibariyle İstanbul'da
Kırtasiye de mi var?
7 trafikte araç sayısı
Okula yakın olduğu için ufak tefek kırtasiye malzemesi de var, defter.
zamların etkili olduğu ifade ediliyor. Anadolu'da Ankara'ya geçişlerde yoğunluk var.
Şifa mı? Markettekiler anlık güncelliyor. Sen güncelleyemiyorsun da.
Yok abi ben şey bitene kadar <coughs> aldığım malın fiyatı yani rafta mal bitene kadar güncellemem.
Yoğunlaşmaya başladı ama
Ha, yeni.
Yani bu konuda iddialıyım. Özellikle yağlar, çaylar Şifa Market'te daha iyi satılır.
Ha, kahvaltılığın hele şu çökelen zeytinin var ya, hiçbir yerde kimse bulamıyor ha.
He.
Hepsi yağın, çökelen, kaliteli.
Hepsi tereyağı.
Şu çökelen abonesi çok he mi?
Çok.
Vallahi ben de vazgeçemiyorum. Ona bir alıştım.
Az önce
Değişik bir tadı var ya usulü.
Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarını da.